Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta yaptığımız teknik analiz verilerine dayanarak bu hafta da Bitcoin'i inceleyeceğiz. Geçen hafta söylediğim gibi her hafta video atmaya çalışacağım. Teknik analizler yapacağız. Piyasanın yönünü tahmin etmeye çalışacağız. Bitcoin'de geçen hafta haftalık verilere baktığımızda söylediğimde şurada bir bu bölgeye yüz bin, yüz iki bin bandına doğru bir e, test yapabileceğini düşündüğümü söyledim. E, bu gerçekleşecek mi? Buna bakacağız öncelikle. E, genelde haftalık grafiklere bakıyorum ben. Söylemiştim. E, Bitcoin'de de şu an haftalık grafikte şu bölge e, pivot çizgisi. Bunu daha önce söylemiştim. E, geçen videoda izleyebilirsiniz. Pivot noktalarının e, ne işe yaradığını az çok bahsetmiştim. E, önümüzdeki hafta muhtemelen yeni pivot e, verisi gelecek. Bu da bize iki bin yirmi altı yılının e, ortalama destek ve dirençlerini, yani trendin nerede olup olmayacağını tahmin etmemizi sağlayacak. Şu an henüz daha gelmedi. E, şu an grafikte baktığımda haftalık veriye bakıyorum. Bu iki bin yirmi beş tablosu. Şu an şu siyah çizgi üzerinde gördüğünüz e, veriler e, iki bin yirmi beşin verileri. E, iki bin yirmi beşi bitirdik. iki bin yirmi altıya girdik. Muhtemelen önümüzdeki haftada yeni veriler gelecek. Onunla birlikte tekrar analiz yapacağız. Genelde şu siyah çizgi, gördüğünüz trend çizgisi, fiyat bu çizginin üstünde kaldığı sürece yön yukarı, altında kaldığı sürece de yön aşağı demek. Daha önceki verilerde de bu hep böyle oldu. Buna siz kendiniz de bakabilirsiniz pivot noktalarından. Özellikle bu pivot noktası olarak belirlediğimiz nokta genelde iyi çalışıyor. Fiyat genelde buraya yakın hareket ediyor. Yani yıl içerisinde mutlaka buraya yakın hareket ediyor. Üstünde kaldığında yükseliş yaşanıyor. Altında kaldığında genelde düşüş oluyor. Şu an iki bin yirmi beşte burayı kırmadık. Bitcoin son iki ayda, üç ayda düşüş yapmasına rağmen burada kaldı. Bakalım yeni yılda iki bin yirmi altı yılında nasıl olacak? Bu veri gelince de zaten yine video yapıp paylaşacağım. Bitcoin'de bu hafta yeşil mumla başladık. Daha doğrusu bu hafta yeşil gidiyoruz. Bakalım yarınki kapanışta ne olacak? Bitcoin'de şöyle bir durum var. Pivot noktalarında ben buna günlükte bakabileceğimi söylemiştim. Günlükte şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu günlükte baktığımızda da her bir çizgi bir aylık grafiği gösteriyor. Yaklaşık üç aydır bu siyah çizgiyi görüyorsunuz, pivot noktasını. Bunun altında hareket ediyorduk. Geçen ay da keza öyle. Bakın burada ne güzel direnç olarak çalışmış. Ee, bunu, burayı kıramamıştık ve şu kırmızı trend çizgimizi görüyorsunuz. Bu da çok önemli. Bakın buralarda ne kadar iyi çalışmış. Ee, şu an şu son iki günde buraları kırdık. Dün kırmıştık. Video paylaşacaktım ama emin olmak istedim. Tekrar üzerinde kalıp kalamayacağıyla alakalı. Ya belki fake out da olabilir. Tekrar altına da kırabilir ama buralar artık bizim gördüğümüz kadarıyla Bitcoin bu ay Ocak ayında eğer tekrar şu seksen sekiz yedi yüz bu trend çizgisi altında kalmadığı sürece bu ay sanki biraz rahatlatacak gibi birkaç haftalık bir yükseliş olacak. Sonraki verilere sonra bakacağız. Özellikle şu iki bin yirmi altı verileri geldiğinde daha detaylı bakacağız. E, şu an buna bakacağım. Total e, market cap'e bakacağım. U S D T dominansına ve birkaç altcoin'e bakacağım. Bitcoin'de dediğim gibi bu kırılım gerçekleşti. E, bununla beraber ters orantılı U S D T dominansına bakıyorum. U S D T dominansında da Bu trend çizgisinin altına kırıldı. Bu fiyat grafiği aşağı düştükçe coinlerin fiyatları yükseliyor. Bitcoin'in özellikle eğer dominansa bağlantılı olarak. Şimdi burayı kırdı. Şimdi şurada bir destek noktamız var bizim. Burası altı altmış gibi sanırım. altı yüz elli altı. Şimdi bunun altında günlük, bu her bir mum bir günlük bir mum. Bunun altında kalırsak, bugünün gecesinde bu altında kapanışı yapabilirsek muhtemelen bu artık aşağıya doğru sarkmaya devam edecek. Buraları belki dirence çevirir. Belki birkaç gün tekrar buralarda bir direnci sağlamlaştırmak açısından sonra tekrar aşağı indiğinde zaten bu inişle beraber coinlerin artışlarını göreceğiz. Eğer bunu yaşarsak. Ama burayı bugün kıramazsak muhtemelen ya şu kırmızı çizgiyle arasında bir e, burada bir oyalanma olabilir ya da tekrar burayı yukarı kırıp bu bölgeyi, şu siyah trend çizgisini belki direnç olarak deneyebilir. Bunun üstünde kapatırsa deriz ki şu yaptığı hareket fake, yani Bitcoin'in yaptığı yükseliş fake, zaten Bitcoin'de düşmüş olacaktır. O siyah az önceki gösterdiğim size grafiğin altına düşecektir. Ee, şu an görünen, görünüş trendi kırdığı yönde. Yani bu ay muhtemelen bu çizgilerin e, az önceki trendleri anlattığım Bitcoin'deki fiyat kırılışının üstte, U S D T'nin de alta kırılımı sonrası hareketin devam edeceği yönünde tahminim. Ama e, dediğim gibi tekrar altında kalmasa, bakın burada mesela üç ay önceki Kasım ayının e, verisi, bakın bu siyah trendin üstünde kaldığı sürece U S D T yükseldi, Bitcoin düştü. Şurada keza tek bir tane şurada bir fake out'umuz var. üç Aralık'ta gelmiş bu. üç ve dört Aralık'ta tekrar üstüne atmış. Burada desteğe çevirmiş, tekrar yukarı çıkmış. Ve bu Ocak ayında kırıldı arkadaşlar. Tahminim Ocak ayı biraz daha iyi geçebilir eğer bu direnci kırmazsak. Şimdi dominansa bakmıyorum. Çünkü Bitcoin dominansı zaten çok yüksek. Şu an için ona bakmayacağım. Yani e, detaylı incelemeyeceğim. Total verisinde de bakın arkadaşlar, totalde de ne kadar güzel çalışmış. üç aydır görüyorsunuz bakın. Bu trendin altında şu an kırdı. Yani dünle itibariyle kırdı. Bugün de üstünde kapatacak gibi görünüyor. Tek isteğim şu direnci de kırması. Yani üç nokta sıfır dört e, trilyon doları kırarsa biraz daha ivme kazanabilir. üç on dörtlere gelebilir. Bunları tekrar takip edeceğiz. Önümüzdeki hafta bir daha video yapacağım. Total üçte de kırılım var. Bu da e, Total üçün grafiği. E, Bitcoin ve Ethereum hariç diğer coinlerin e, market cap'i. Burada bakın zaten kırmış. Yani altcoin'lerde bir tık daha belki iyi bir hareket görebiliriz Bitcoin'in. Şimdi bakacağım. Bazı altcoin'lere de bakacağım. İstedikleriniz varsa siz de yorumlara yazarsınız. Bir sonraki videoda ona da bakarım. Ethereum'a bakacağım. Ethereum kırmış. Ee, belki burada bir backtest yapabilir. Geri gelebilir. Ee, Ethereum'da da bayağıdır altındaydık. Şurada bir niyeti vardı ama gidemedi Bitcoin sayesinde diyeyim. Burada tekrar bir aşağıya sarkış oldu. Kapattı. Bu sefer trendleri kırdı ve üstünde. Bakalım buradaki hareket bize ne gösterecek ama onda da yön şu an için öyle görünüyor. Bu ay için konuşuyorum. Belki bir hafta eğer fake out değilse X R P.
X R P'de de bir kırılım gerçekleşti. Bu şu kırmızı trend e, çizgisinin altında henüz ama siyah e, pivot noktamızı kırmış durumda. Buradan tekrar üstüne atıp şu bölgeler X R P'nin biraz daha rahatladığı, hani buraya geldiğinde şu iki on, e, sanırım iki onda direnç var. Evet, iki ondaki direnci kırarsa burada biraz daha rahatlamış olarak hareketine devam eder diye düşünüyorum burayı yapabilirse. Solana, bakın Solana'da hem siyah trend çizgisini kırmışız hem de kırmızıyı kırmışız. Şu an burada bugün tutunmaya çalışıyor. Şurada tutunursa muhtemelen yarın öbür gün, eğer tabii dediğim gibi Bitcoin'in e, bu fake out hareketleri değilse bu hareketler bunun üstünde kapattığı sürece şu bölgede onun rahatlama bölgesi. Yani daha çok hareketin yukarıya doğru ivme kazanabileceği nokta. Şu an buralar trendin kırılımı. Bu net. Fakat buradaki tutunma hareketi çok önemli. Bütün coinler için konuşuyorum. Bu trendini kıran. Burada biraz e, akümüle olup tekrar yukarı hareket edebilirlerse, ki eğer akümüle olurlarsa yapacaklar. Ama olur da aksi bir durum olsa tekrar buradan aşağı vururlarsa maalesef şuranın altını kırdan Solana'da da diğer bu trendini kırmış olan birçok coin'de tekrar aşağıya doğru yol devam eder. Ee, işte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar geçmişe dönük de çalışan bir e, grafik bu. Bilginiz olsun. Cardano'ya bakayım, adaya. Adada da bakın. Görüyorsunuz burada geçen ay mesela aralığın dokuzunda geldik. Burada direnci kıramadık mesela. Burada kırmışız. Bakın dün kırdık mesela burayı. Cuma günü kırdık. Bugün şu an retestini yapıyor. Backtest yapıyor belki. Ee, gördüğümüz bu. Bu da tekrar buranın üstüne çıktığında şu bölgede onun rahatlayıp tekrar ivmesini bu ay içerisinde devam ettirebileceğini düşünüyorum. Bakın burada keza öyle. Kasım ayında direnç olarak ne kadar güzel kullanmış burayı da. Ee, Cardano'da durum bu. Link'e bakıyorum. Link'te de keza aynı. Kırılım gerçekleşmiş. Burada şu an tutunmaya çalışıyor. Ee, buradan hareketine önümüzdeki günlerde devam ederse Link'te de yükseliş bekliyorum. Olası bir sıkıntı olmazsa. Uniswap. Uniswap'ta da aynı şekilde o da akümüle oluyor. O da trendini kırmış. Uniswap'ta bakın burada iki ay önce gerçi çok ciddi bir hareket, bir anda sert bir yükseliş yaşadı. iki x yaptı. Burada trendin altındaydı. Birkaç gün altında geçir. Tekrar üstüne attı ve hızlı bir hareket yaptı. Buradaki direncinden aşağıya döndü. Diğer coinlerin düşmesi sebebiyle diyeyim. Ee, belki o dönem düşüş gerçekleşmesine Link biraz daha güçlü kalabilirdi ama hepsiyle beraber gitti. Şimdi Render. Render'da da durum bu. Render'da kırmış trendini. Yani birçok coin kırdı zaten gördüğüm kadarıyla. Ben elimde baktıklarımdan bahsediyorum. Diğerlerine bakmadım. Merak ettikleriniz varsa onlara da bakabiliriz zaten. Yazarsanız yorumlara. Ee, burada Tao'ya bakıyorum. Bittensor. Bittensor da kırmış. Burada bakın görüyorsunuz destek noktası. Burada destek noktasında neredeyse on sekiz Aralık'la bir Ocak yılbaşına kadar yaklaşık o burada iki haftalık bir süreçte akümüle olmuş. Tekrar şu an direnç e, kırılmış. Burada akümüle olmaya devam ediyor. Hareket gerçekleştiğinde altcoin'lerde Bittensor'da hareketini yapacak. E, Aave kıramadı.
Ee, geçen ay burada denemiş ama A V'de gerçi bu, bu grafik belki A V'de çok iyi çalışmıyor olabilir. Yani çalışmış, çalışmamış değil. Bakın şu bölgelerde çalışmış ama hani o dönemki oynaklıktan kaynaklı muhtemelen bir direnç üstüne atmış. Sonra hareket Bitcoin'deki düşüş gerçekleşince tekrar altına atmış. Çalışmıyor değil. Bakın buralar destek olarak çalışmış ama hani diğer coin'lere göre biraz daha sanki oynaklığı yüksek olduğu için yüzde yüz çalışmış diyemem bu temel analiz, şey teknik analiz özür dilerim. Burada şu an direncini kıramamış. Onu söyleyeyim. Ama hareket başladığında muhtemelen kıracaktır. Burada onun da yapabileceğini düşünüyorum bu hareketi. Litecoin yapmış. Litecoin de kırmış direncini burada. Dün kırmış. Hatta iki gün önce kırmış. bir Ocak'ta yılbaşı günü kırmış. İki gündür bunun üstüne devam ediyor. Bir de şu kırmızıyı kırarsa buralar belki rahatlama noktası olacak bunun. Litecoin'de de bu şekilde. Avax, Avax iki üç gündür yeşil mumu yaktı. Bakın işte dediğim olay buydu aslında. Bakın Avax mesela bunu yapmış. Bu direnci kırmış. Kırmızı trend çizgisini üstüne atmış. Buralar biraz daha Avax'ın rahat bölge. Hani düşse bile belki hani büyük bir düşüş olmazsa, hani akümülasyondan bahsediyorum. Biraz coinlerin geri çekilmesi şu birkaç gündür yükselişten sonra. Buralarda belki güç toplayıp tekrar yukarı çıkması için mesela Avax, işte Avax'ta ki şu anki hareket diğer coinlerde aslında olması gerektiğini düşündüğüm hareket. Bu trendi de kırıp şu bölgede biraz belki birkaç gün dinlenip ondan sonra güzel bir yükseliş hareketi Ocak ayı içerisinde gerçekleşebilir. Bakın bunda da yine indikatörümüz güzel çalışmış. Direnç olarak, destek olarak iyi görev görmüş. Near son olarak sanırım Near var bende. Evet, Near. Near'da da durum bu arkadaşlar. Near da burada çok sert hareket yapmış yukarıya doğru. Buradan tekrar Bitcoin düşüşüyle beraber Uniswap'ta da aynı, hemen hemen aynı hareket vardı Kasım ayında. Burada da tekrar aşağıya düşüş gerçekleşmiş. Ee, şu anda bu direnci kırdı. Bir de şu kırmızı trend çizgisinin üstüne atarsa işte şu bölgelerde onun biraz daha rahatlama bölgesi olur gibi. Bu günlük bakış açıları, onu söyleyeyim. Hani bu Ocak ayı için belki birkaç haftalık bir hareket de olabilir. Yukarı da olabilir. Bu bakacağız şimdi. Ama haftalıkta da şöyle bir durum var. Bakın haftalıkta çok uzağız. Yani altındayız. Bu trend çizgilerimizin de altındayız. E, haftalıkta baktığımızda, yani bu bir yıllık trende baktığımızda da alttayız. Ama şu en alttaki de destek noktasına yaklaşmışız. Bakın Near'da ne kadar güzel çalışmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu çizginin altına kaldığı sürece düşmüş. Bir de kırmızı trendimiz var. Bir de şu yeşil direnç bölgesi. Burada destek olarak çalışmış. Bunların her biri bir hafta, öyle düşünün. Bir ay boyunca burada oyalanmış. Burayı artık yukarıya doğru ivmelemeyince altında kaldığı sürece de bu bant içerisinde gitmiş. Burayı kıramayınca da aşağıya kadar geldi zaten ki birçok coin'de düştü biliyorsunuz. Şimdi burada tekrar akümüle olmaya çalışıyor. Near'da haftalıkta uzun vadeli trendde durum bu. Ama az önce baktığım günlüktü. Yani aslında Ocak ayı içindi. E, Avax'ta da keza aynı şekilde. Aylıkta bu şekilde. Litecoin'de de göstereyim. Litecoin'de de bakın burada destek noktasından iki üç haftadır buralarda bu bölgelerde takılıyor. Şimdi buradan biraz kafasını kaldırdı. Yani uzun vadeli trendlerde buraların kırılması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Şu an benim yaptığım analiz günlük analizdi. Yani Ocak ayı için bahsediyorum yaptığım konuşmalarda. Bu A V D evet bu da aşağıda. Yani bunların az önce işte belirttiğim bunlar haftalık. Bunları kırması gerekiyor. Fakat zaten görüyorsunuz şurada son bölümlerine geldik artık. Muhtemelen önümüzdeki hafta yeni veriler gelecek. Yani yeni şu gördüğünüz çizgilerin yenileri açılacak burada. iki bin yirmi altı yılını göreceğiz. Ona göre de tekrar ben zaten video yapacağım, atacağım. Yeni veriler geldiğinde bakın render mesela. En alttaki destek noktasına gelmiş. Bakın buralar ne kadar güzel çalışmış destek direnç. Şu siyah çizgiyi kıramadığı sürece nasıl altında kalmış. Yani şu açıldığında örnek veriyorum altı Ocak, bakın aşağıdaki tarih altı Ocak iki bin yirmi beş. Örnek veriyorum render'dan örnek vereyim. Bunun altında kalmış. Burayı da kıramamış. Yani artık hani uzun vade düşünüyorsanız örnek veriyorum. Alım için mesela bekleyebilirsiniz. Belki hani kimisi şöyle bir şey de yapıyor. Hani trend is your friend derler yani trend sizin arkadaşınızdır. Trend'e göre hareket edin. Mesela bu siyah çizginin üstünde kalsaydı o zaman belki daha güvenilir bir yerden alım yapılabilirdi. Hani buradan belki alım yapan insanlar da vardı. Altında kaldı. Hani bunlar biraz daha bize böyle yönü gösterebilecek şeyler, datalar. Bakın burada mesela örnek veriyorum. Render için yine konuşayım. Ne zamanmış? sekiz Ocak iki bin yirmi dört açıldı mesela. Bakın siyah çizginin üstünde. Bakın alanı güvenli bölge. Burada alıp mesela şuralara stop koyabilirsiniz. yüzde üç, yüzde beş. Yani bu kayıpları zaten biliyorsun kriptoda zaten göze aldığımız kayıplar bunlar. Biz hani ne kayıplar gördük. Diğer biz borsacılar gibi değiliz. Ee, bu trendin altına geldiğinde mesela burada stop olabilirdik. Bu, bu da ihtimal. Yani bu çizginin altına da tabii ki düşebilir. İlla üstünde açtı diye hep üstünde gidecek diye bir şey yok. Yani bakın burada mesela bir önceki senede bir inmiş bir çıkmış mesela örnek veriyorum. Burada trend yani iki bin yirmi üç yılı render'ın o zamanlar biraz daha sükse yapmaya başladı, konuşmaya başladığı zamandı. İşte burada mesela siyah çizginin üstüne çıkmış tekrar Kasım'da. Burada da çıkmış. Fake out olmuş. İşte size dediğim kayıp bu olabilir. Mesela üstüne çıktı, aldınız. yüzde üç, yüzde beş altını stop koydunuz. Okey, bu kaybı kay hani artık göze alabileceğiz. Yapacak bir şey yok ama tekrar buraya çıktı. Bir daha alacağız. Bakın bu sefer de çok büyük bir kazanç veriyor. Yani bu, bunları takip edeceğiz. Örnek verdim. Şimdi sadece Uniswap. Uniswap'ta da görüyorsunuz destek noktası buradan e, birkaç aydır buralara zaten hep uğruyor. Şu anda buradan destek buldu. Yani bu, bu, bunları kırmamız uzun vadede iki bin yirmi altı için yönü henüz belli değil. Onu önümüzdeki haftalarda veriler gelince açıklayacağım. Yani bakacağım ben de. Ona göre de videoyu atacağım. Size göstereceğim. Hani ne olup ne olup biter. iki bin yirmi altıda bizi ne bekliyor? Aşağı yukarı tahminlerimi söyleyeceğim. E, şu an için sadece az önce yaptığım verilerin uzun vadesi bu da. Hani günlükte evet kırdı. E, Ocak ayında muhtemelen yeşil bir piyasa görebiliriz eğer bir sıkıntı yaşanmazsa. Fakat uzun vadeli şeyde hadi boğa geldi uçuyoruz kaçıyoruz. Hayır, henüz bir şey yok. E, linke bakalım. Link bakın dirence gelmiş zaten. Bak kaç haftadır burası direnç olarak çalışıyor. Günlükte bir kırılım gerçekleşti. Bunun üstüne atar. Haftalıkta şu bölgede kapatırsa derim ki evet burası belki biraz daha güvenli liman olabilir. Şu alana belki bir tırmanış gerçekleştirebilir. on altı on sekiz bu bantlar bakacağız.
Sonrasında Cardano, A D A. A D A'da da yine kırmışız buraları. Ta altlara kadar gelmişiz. Ta kaç sene önceki iki bin yirmi dörtteki dirençlerine, desteklerine gelmişiz arkadaşlar. Buradaki bölgeye gelmişiz. Şimdi burada tutunmuşuz. Bakalım burada akümüle olacağız muhtemelen. Belki bir aşağı, önümüzdeki hafta belki bir düşüş falan gibi. Ocak ayını hani ortalama bir şeyle belki şu bölgelerde bitirebilir Cardano, bilmiyorum. Belki de sert bir hareket yapıp buradaki direncine uğrayacak. Bakacağız buna. Ee, Solana, yani uçup kaçan bir şey yok. İlla bir yeşil mum gördük diye uçmuyoruz. Kırmızı mum gördük diye de ölmüyoruz. Biz piyasayı uzun vade analiz ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman yıllarına bakıyoruz. Yani Solana ne yapabilir? En kötü ihtimal ne olabilir? Trendi ne olabilir? Ki piyasanın yönü de önemli bunun için. Sadece Solana üzerinde söylemiyorum ama şu an Solana direncine yaklaşıyor. Haf uzun vadeli için, uzun vade düşünenler için trendin direncine yaklaşıyor. Evet, yeşil. Güzel. Bu hafta yeşil mum yaktık. Güzel bir yeşil bir yükseliş oldu. Ama burayı kıramadığı sürece önümüzdeki hafta ben tekrar üstünde kapanış yoksa haftalık kapanış, ben yine aşağı bekleyeceğim. Yani durum bu. X R P. X R P'de de bakın işte siyah trend çizgisine ne kadar iyi çalıştığına bakın arkadaşlar. Bir senelik trend bu. Yani iki bin yirmi beş on üç Ocak'tan on iki Ocak'a kadar bize çok şey anlatıyor. Yani bakın dirençlere bakın. Gelmiş buralardan dönmüş. Buralar destek olarak çalışmış. Direnç olarak bakın kırdıktan zaten ya bu kırılım zaten çok biliyorsunuz. Bir sürü futures pozisyonu leak ettiler. Buna yapacak hiç kimsenin bir şeyi yoktu. Piyasadaki insanları dolandırarak kaçtılar yani borsalar. Neyse. Ee, burada bakın destek olarak çalışmış. Bunun altında tabii buraya işte biz yüzde üç, yüzde iki koyduk diyelim. Aldık şuradan aldık, örnek veriyorum. Ya da buralardan aldık. Şuralara koyduk. Burada mesela bir patlatma operasyonu gerçekleşebilir. Burada gerçekleşebilir. Bunların hepsi ihtimal. Söylüyorum. Ethereum. Ethereum'da da haftalıkta durum bu. Siyah çizginin görüyorsunuz. Bakın ne kadar iyi çalışmış. Destek, destek. Geçen senenin desteği bu. iki bin yirmi beş yılının. Destek, hop kırdık. Aşağıya kadar düştük. Şimdi buraya geldik. Tekrar yukarı çıktık. Tekrar bakın burada direnç olarak çalışmış. Aşağı gelmiş, desteğe uğramış. Tekrar kırmış. Hop önümüzdeki hafta bir daha kırmış. Öbür direncine gitmiş. Burada tekrar kırılım gerçekleşmiş. Yani şu siyah çizgiler az, az çok bize trend belirleyebiliyor arkadaşlar. Burada tekrar kırılım gerçekleşti. Maalesef kırmızı çizgisinin altına düştü. Bunun altında da görüyorsunuz haftalardır burayı kıramıyor. Şunu bile yaşadık yani. Attı. Ben şu mumu gördüm, muhtemelen kırdık artık dedim. Yani hem siyah pivotumuzu kırdık hem de dedim şu kırmızı trendi kırdık dedim. Bunun üstüne kapanışta Ethereum tekrar ivmelendirir mi diye düşündüm. Hani hatta belki şurada belki birka-, birkaç hafta şurada oyalanırız. Sonra gideriz diye düşünüyordum ama kapatamadık. Yani görüyorsunuz haftayı tekrar aşağı indirdiler. Pazar günüydü sanırım. Gün kapanışına yakın indirdiler. Şimdi şu anda buradayız.
Tekrar bu dirence yaklaştık. Bitcoin'de de keza ekran açılışında da zaten gösterdim. Bitcoin'de de şu an bunun üstündeyiz. Fakat dediğim gibi gidebileceğimiz en üst nokta şu an benim gördüğüm burası. Bunun üstünde kalırsak tamam devam derim. Ee, bunun altında kalırsak da henüz hala trend döndü diyemem. Ayının belki teyidi derim. Yani burada burayı kıramazsak özellikle önümüzdeki haftada şu veriler açıldığında, pivot noktalar açıldığında ondan da tekrar bakarız. Ona göre de tekrar yön belirleriz. Durum bu şekilde. Bir de size Ethereum'la alakalı bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ethereum'da şöyle bir şey var. Uzun vadeli alım yapanlar için e, bu veriyi göstereceğim. Aslında bir sonraki videoda anlatacaktım. Özellikle iki bin yirmi altıda yönümüzün neresi olacağıyla alakalı bir video yapmak istiyordum. E, fakat e, bu videoda da göstereceğim. Önümüzdeki videoda yine göstereceğim bunu. Şöyle bir grafik var arkadaşlar. Bitcoin'in e, gerçek market değeriyle e, kitli varlık değerleri arasında bir grafik var, tamam mı? Bu grafikte şöyle bir şey var. Şimdi ekranda görüyorsunuz yeşil bir çizgi var ve mavi çizgi var. Yeşil çizgi market cap'i, e, mavi çizgi de kitli değer. E, Ethereum'un kitli değerli, tamam mı? Ekosistem üzerindeki. Şimdi ne zaman market cap, yani şu yeşil çizgi ekosistemdeki kitli değerler, kitli değer varlıklarının değerine yaklaşırsa ya da altında kalırsa e, genelde orası Ethereum için dip fiyatlar oluyor. Yani bu şu anki baktığım e, veri beş yıllık. Bak last, last five years. beş yıllık. Burada görüyorsunuz bakın dip bölgeye gelmiş. Tarihe bakabilirsiniz. June yirmi, Haziran yirmi, iki bin yirmi iki. Bu bölgeler keza dip bölgeler. Bakın fiyatlara genelde bu bölgeye yaklaştığında dip fiyatlar oluyor. Burada geçen sene iki bin yirmi beş April, e, Mart, Nisan aylarında burada hatırlıyorsunuz bir Ethereum bayağı bir düşmüştü. Burada dip bölgeleri yapmıştık. Onu da açayım. Şurada şu, şu düşüş işte arkadaşlar. Şu düşüş. Mart, Nisan ayı şu düşüş işte. Ethereum için şurası şu bölgeydi. Bu e, kitli değer, varlık değerinin de altına düştü. Buralar en iyi alım noktalarıydı. Aslında Ethereum hiç daha önce düşmedi. Bakın şurada çok ufak görüyor musunuz dip bölgede? Şu an mouse çekeceğim. Şu dip bölgede de çok ufak bir düştü oraya. Şu anda yine tekrar o bölgeye çok yakınız. Şunu şöyle yapayım. All time diyeyim. Bir de all time'da bakalım. All time'da şu bölgelerde biraz var. iki bin on sekizde var. Ee, iki bin yirmide var. on altı Mart'ta bu Covid zamanları sanırım orada bir çöküş yaşamıştı. Orada yine o alım noktalarına yerleşti. Ondan önceki veriler yok zaten. iki bin on yedi öncesi zaten yok. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar burada şu an şu anda buna birbirlerine yakın. Bakın şu bölge birbirine yakın. Yani Ethereum'un e, uzun vade Ethereum almak isteyenler için yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece bu veriyi paylaşıyorum. Almak isteyenler buna bakarak bile hiçbir analize, teknik analize, veriye gerek yok. Size Ethereum'un e, ilk kurulduğu andan itibaren e, satım yerini bilemem. Yani satım yerini de şöyle tahmin edeyim. Hani bu e, kitli değerlerden fiyatlar çok uzaklaşmaya başladığında belki satmak için doğru zamanlar olabilir. Ha, biraz daha belki şeyden de satabilir. Yaşayabilir. Mesela şuralardan aldınız. İşte şurada çok evet aradaki makas açıldı biraz e, çizgiler arasındaki. Biraz satayım dediniz ama bu sefer uçuş da yaşanabilir. Artık satış işi sizde. E, ama alım için Önemli olan yerler e, bu şekilde. Bunu da size göstermek istedim, anlatmak istedim. O şekilde önümüzdeki hafta tekrar e, özellikle pivot noktası verileri geldiğinde tekrar teknik analiz yapacağım. Piyasanın yönünü değerlendirmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakmak, bakmak istediğim coinleri varsa, e, öğrenmek istediğiniz e, coinler varsa durumunu e, yazabilirsiniz yorumlara. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.